Merhabalar, ben Aysiman Uygurzade. Doğu Türkistanlıyım. sekiz senedir Türkiye'de yaşıyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Medya ve İletişim dördüncü sınıf öğrencisiyim. Atayurt programında sizlere Türk coğrafyasındaki ülkeleri ve güncel durumları hakkında bilgi vereceğim. Bugünkü ilk programımız konusu Azerbaycan. Bakalım Azerbaycan nasıl bir ülkeymiş? Azerbaycan hem tarihi hem de kültürel açıdan oldukça zengin bir ülke olup aynı zamanda günümüz dünyasında önemli bir konumda yer alıyor. Azerbaycan, Güney Kafkasya'da Doğu Avrupa ile Güneybatı Asya'nın kesişen noktasında yer almaktadır. Kuzeyde Rusya, doğuda Hazar Denizi, güneyde İran, batıda ise Ermenistan ve Gürcistan ile komşudur. Azerbaycan'ın yüz ölçümü yaklaşık seksen altı bin altı yüz kilometre karedir. Ülkenin nüfusu ise iki bin yirmi dört itibarıyla yaklaşık on milyona ulaşır. Azerbaycan yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti olarak kuruldu. Ancak bu bağımsızlık Sovyetler Birliği tarafından bin dokuz yüz yirmide sona erildi. Azerbaycan otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan birde yeniden bağımsızlığını ilan etti. Bugün Azerbaycan yarı başkanlık sistemi ile yönetilen bir cumhuriyettir. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin ilk başkanı Abulfez Elçibey'dir. Ancak Sovyetler Birliği döneminde bu pozisyon önemi azalmıştı. Azerbaycan'ın bağımsızlığını ilan etmesinden sonra ülkenin ilk başkanı Ayaz Mutallibov'dur. Günümüzde Azerbaycan'ın Cumhuriyeti'nin başkanı İlham Aliyev'dir. İlham Aliyev iki bin üç yılında babası Haydar Aliyev'in ölümünün ardından göreve gelmiştir ve şu anki döneminde ülkenin iç ve dış politikalarını yönetmektedir. Son on yıl içinde Azerbaycan çeşitli siyasi ve sosyal olaylara tanıklık etmiştir. iki bin on altı yılında Azerbaycan ile Ermenistan arasında Dağlık Karabağ bölgesindeki çatışmalar yeniden alevlendi. iki bin yirmi yılında yaşanan kırk dört günlük savaş Azerbaycan'ın bazı bölgelerdeki toprak kazanımları ile sonuçlandı. Azerbaycan zaman zaman depremler ve sel gibi doğal afetlerle karşı karşıya kalmaktadır. Örneğin iki bin on beş Baku sel felaketi, iki bin yirmi bir Lankaran ve Guba sel felaketleri, iki bin yirmi iki Guba depremi. Bu depremin büyüklüğü dört nokta sekiz olarak ölçüldü. Deprem bazı binalarda hasara yol açtı. Azerbaycan'ın demokrasi büyük ölçüde enerji kaynaklarına dayanır. Ülke zengin petrol ve doğalgaz rezervlerine sahiptir. Azerbaycan'ın ekonomisinin bel kemiğini oluşturur. Azerbaycan tarım, özellikle pamuk ve meyve yetiştiriciliği konusunda da önemli bir potansiyele sahiptir. Son yıllarda Azerbaycan enerji ihracatından elde ettiği gelirlerle büyük altyapı projelerine yatırım yapmıştır. Azerbaycan tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Ülkenin en önemli tarihi yapılarından biri Bakü'de bulunan Şirvanşahlar Sarayı'dır. Gobustan'daki kaya resimlerinin tarihi milattan önce on ikinci yüzyıla dayanır ve UNESCO Dünya Mirası olarak kabul edilir. Azerbaycan zengin bir kültürel mirasa sahiptir. Geleneksel Azerbaycan müziği ve dansları ülkenin kültürel kimliğinin önemli bir parçasıdır. Azerbaycan mutfağı özellikle kebaplar, pilavlar ve tatlılar ünlüdür. Azerbaycan'da Nevruz Bayramı yılın en önemli geniş çapta kutlanan festivalidir. Azerbaycan'ın kanaat önderleri arasında kültürel ve bilimsel alanlarda önemli katkılar sağlayan şahsiyetler bulunmaktadır. Azerbaycan'ın ilk kadın bilim insanlarından biri olan ve matematikteki başarılarıyla tanınan Zeynep Haydarova. Zeynep Haydarova bu alanda öncü bir isimdir. Ayrıca müzik ve sanat dünyasında uluslararası başarılar elde eden sanatçılar da Azerbaycan'ı temsil etmektedir. Sonuç olarak Azerbaycan tarihsel ve kültürel zenginlikleri, ekonomik potansiyeli ve dinamik politik yapısıyla dikkat çeken bir ülkedir. Bu çeşitlilik ve zenginlik Azerbaycan'ı hem bölgesel hem de uluslararası arenada önemli bir oyuncu haline getirmektedir.